Spor Toto üçüncü Lig üçüncü grupta haftalardır galibiyet alamayan Tarsus İdmanyurdu, sahasında oynadığı maçta grup lideri Afjet Afyonspor'a üç bir mağlup oldu. Şehir stadında oynanan maçın ilk yarısına doğru tribünlerde kısa süreli gerginlik yaşanırken Afyon taraftarları stat dışına çıkarıldı. Ev sahibi Tarsus maça hızlı başladı. yedinci dakikada gelişen Tarsus atağında Muzaffer'in ceza sahasına yakın noktada verdiği pasla topla buluşan Kubilay önce topu düzeltti ve düzgün bir vuruşla takımını bir sıfır öne geçiren golü kaydetti. on birinci dakikada Tarsus ikinci gole yaklaştı. Afyon ceza sahası içerisine giren ve kaleci Murat'la karşı karşıya kalan Yılmazcan kötü şekilde vurduğu topu out'a yolladı. İlerleyen dakikalarda toparlanan Afjet Afyonspor, Tarsus kalesinde etkili olmaya başladı. otuz üçüncü dakikada Fatih'le gole yaklaşan Afyon, kırk dördüncü dakikada beraberlik golünü buldu. Bu dakikada Tarsus defansından Semih, ceza sahası içerisinde topa elle müdahale edince hakem penaltı noktasını gösterdi. Penaltıyı kullanan ve gole çeviren Yasin Yener, skor tabelasını eşitledi ve skor bir bir oldu. Mücadelenin kırk beş artı ikinci dakikasında konuk Afyon'un ikinci golü geldi. Sol kanattan ceza sahasına yapılan ortada kale önünde topa iyi yükselen Fatih Şerifoğlu, kafa vuruşuyla topu ağlarla buluşturdu ve takımını iki bir öne geçirdi. Tribünlerde kısa süreli gerginliğin yaşandığı maçın ilk yarısı konuk ekibin iki birlik üstünlüğüyle kapandı. Oyunun ikinci yarısına ilk yarıda olduğu gibi Tarsus hızlı başladı. Eşitlik sayısı arayan ev sahibi ekip elli birinci dakikada Yılmazcan'ın ceza sahası içerisinde düşürülmesiyle penaltı kazandı. Topun başına geçen Kubilay plase vuruşla kaleci Murat'ı geçemeyince Tarsus İdmanyurdu skor tabelasını eşitleyecek golü bulamadı.
Dakikalar ilerledikçe Tarsus defansında daha fazla boşluklar bulan Afjet Afyonspor, yetmiş dördüncü dakikada farkı ikiye çıkardı. Yasin'in verdiği pasta Tarsus ceza sahası önünde topla buluşan Fatih, kendisinin iki, takımının üçüncü golünü Tarsus ağlarına bırakarak skoru üç bire taşıdı. Maçın son bölümünde başka gol olmayınca mücadele konuk Afyon'un üç birlik üstünlüğüyle sona erdi.